Trump zehirli yılanı Hindistan'a elçi olarak gönderecek. Şimdi yirmi yedi Ağustos'ta bu Amerika'nın Hindistan'a Rus petrolü satın aldığı için ek olarak tanımladığı yüzde yirmi beşlik tarifeler yürürlüğe giriyor. Hemen öncesinde ise Trump iyi dostu otuz sekiz yaşındaki Beyaz Saray Başkanlık Personeli Direktörü Sergio Gore'u Hindistan'a büyükelçi adayı olarak gösterdi. Bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Dedi ki Hindistan dünyanın en kalabalık ülkesi. Bu nedenle gündemimi ilerletmek ve Amerika'yı yeniden harika yapmak için tam olarak güvendiğim birini oraya göndermem gerekiyor. Gore uzun yıllardır yanımda olan birisi, mükemmel bir büyükelçi olacak diye yazdı. Gore'un tabii senatoda onaylanması gerekiyor. Neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Diğer taraftan bu Gore'un ne Hindistan deneyimi var ne Güney Asya konusunda bir deneyimi var. Ama Trump'ın kampanyasına dahil olmadan önce Cumhuriyetçilerle çok iyi ilişkisi olduğu söyleniyor. Aynı zamanda Donald Trump'ın oğluyla çok yakın bir ilişkisi varmış. Belki hatırlayacaksınız, Hükümet Verimliliği Bakanlığı'nın başındayken Elon Musk'la Gore arasında bir çekişme yaşanmıştı. Aralarında bir tansiyon vardı. O da ne defalarca tartıştıkları yazılıyor bugün basında. O da şu, NASA yöneticiliğine Musk'ın aday gösterdiği isme katı bir muhalefet sergilemesiydi Gore'un. Jared Isaacman'i aday gösterilmesini istiyordu Elon Musk ama Musk'ın bu şiddetle tavsiye ettiği adaya ciddi şerh düşmüşlerdi ve Trump tarafından da geri çekildi. O zamandır, o zaman şöyle bir paylaşım yapmıştı hatta e, Musk, "He's a snake" diye yazmıştı Sergio Gore için. Yani o bir yılan demişti. Şimdi bu yılanı Trump Hindistan'a gönderecek. Aynı zamanda şuraya da dikkat çekiliyor. Musk biliyorsunuz bir süredir Hindistan'da üretim yapmak üzere orada arazi bakmaya başlamıştı. Üretimi orada sürdürecek.